Merhaba arkadaşlar, Ekstremum trigonometri fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa 91'e geldik. 91. sayfada birinci soruyla çözümlere başlayalım hemen. Yukarıda bakın sin x eksi sin küp, aşağıda cos x eksi cos küp var. Ne yapabiliriz diye düşünelim. Yukarıyı tabii ki sin x parantezine alabiliriz. Sin x parantezine alırsanız ne olacaktır? 1 eksi sin kare x gelecektir. Aşağıya da cos x parantezine alalım hemen. Aşağıya da cos x parantezine alırsanız buradan da 1 eksi cos kare x gelecektir. Ne olur arkadaşlar bakın. 1 eksi sin kare yerine ne yazalım? Hemen cos kare yazalım. Sin x çarpı cos kare x bölü aşağıda da cos x vardı zaten. 1 eksi cos kare yerine de rahatlıkla sin kare x yazabiliriz. Gerekli sadeleştirmeleri yaptıktan sonra bakın şuradaki sin x'lerden biri gidecek. Cos x'lerden biri gidecek. Yukarıda cos x, aşağıda sin x kalacak. Cos x bölü sin x de ne eşittir arkadaşlar? Kotanjant x eşittir. Yani birinci sorumuzun doğru cevabı kotanjant x olacak. A seçeneği olacak. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Kotanjant 20 çarpı kotanjant 70 sin kare 25. Şimdi ne var elimizde? Bir kere 70 ile 20 birbiriyle 90 tamamlama ilişkileri var. O yüzden bunları hemen 90 tamamlayan açıları yazalım. Yani bunu silelim. Bunun yerine tanjant ne yazalım arkadaşlar? 20 yazalım. İçeriye dağıttığınızda ne olacaktır bakın. Kotanjant 20 çarpı tanjant 20 çarpı sin kare 25 artı 1 bölü. Bunun yerine de isterseniz kotanjant 20 yazalım. 20 dereceden gideceğiz madem. Sekant kare demiş. Sekant neydi arkadaşlar? 1 bölü kos kareydi, öyle değil mi? 1 bölü kos kare olduğuna göre biz de bunun yerine 1 bölü kos kare yazacağız. Tabii ki hemen düzeltmemizi yapalım. Buradaki kotanjant 20 bununla ve bununla da çarpılacak. Çarpı kotanjant 20'yi de sona ekleyelim. Şimdi tanjant 20 kotanjant 20 çarpımı biliyorsunuz. Aynı açının tan kot çarpımı 1. O zaman buradan ne geldi? Sin kare 25 geldi. Artı. Burada kotanjant 20'ler sadeleşti. Bu da ters çevrilip yukarı gittiği zaman kos kare 20 gelecek buradan da. Pardon, bu 25 dereceydi. Kos kare 25 gelecek. Sin kare artı kos karenin 1 olduğunu biliyoruz. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak ikinci soru için. Üçüncü soruya bakalım. Sin x artı cos x verilmiş. Sin x çarpı cos x soruluyor. Bunu çarpanlara ayırma bilgisiyle rahatlıkla şunu söyleyebilirsiniz. A artı B verilip A çarpı B sorulduğunda ne yapıyoruz? Kare alıyoruz tabii ki. Bu tarafın karesini karşı tarafın da karesini alırsanız bunun karesinden sin kare cos kare gelecek. Yani 1 gelecek. Bir de çarpımların iki katı olan 2 sin x cos x gelecektir. Karşı tarafın karesi de biliyorsunuz 1 bölü 4 olacak. 1'i karşıya atarsanız 2 tane sin x çarpı cos x ne olur arkadaşlar? Eksi 3 bölü 4 olur. Bize 8 tanesi lazım. 8 tane elde etmek için her iki tarafı 4 ile çarparsanız 8 sin x cos x ne olur arkadaşlar? 8 sin x cos x karşı tarafta 4'ler gidecektir. Eksi 3 olarak bulunmuş olacak. Yani doğru cevabınız E seçeneği olacak 3. soruda.
Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda göz hizasının yerden yüksekliği 100 cm olan bir çocuk düşen topu 90 derecelik açıyla gözlemleyebilmekte. Tamam, alfa açısı verilmiş. 90 dik üçgenlerimiz var. Güzel. LM 200. Bu arada şu 100'ü şuraya bir aktaralım arkadaşlar. Burası 100 cm. LM uzunluğu 200 santimetreymiş. Buraya da 200'ümüzü yazalım. Diyor ki T1 T2 uzunluğunun alfa türünden eşiti nedir? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? T1 T2 uzunluğunu alfa türünden bulmaya çalışacağız. Öncelikli olarak alfanın şu komşusuna beta derseniz eğer alfa artı beta 90 biliyorsunuz. O zaman burası da ne olacaktır? Alfa olacaktır. Bizden istenen yer şunun tamamı. Yani T1 T2 uzunluğu neye eşittir? Onu bulmaya çalışacağız. Bulalım bakalım arkadaşlar. Neler yapabiliyoruz, ne yapıyoruz? Önce onu bir görmeye çalışalım. Şimdi elimizde ne var? Bakın burada dik üçgen içinde bir alfa var. Alfanın tanjantını veya kotanjantını bulmaya çalışalım. Alfanın kotanjantını bulmak isteyen bir öğrenci ne der? Şunu çizdiğim kenarı 200'e böler. O zaman kotanjant alfa eşit olur. O zaman bu uzunluğa biz rahatlıkla ne diyebiliriz? 200 tane kotanjant alfa diyebiliriz. 200 kot alfa. Bu uzunluk 200 kot alfa kadar. Peki gelelim buraya. Bu üçgende alfa ile ilgili ne söyleyebiliriz? Şurasının alfa, buranın da beta olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Şimdi buraya bakarak neler var elimizde, ne bulabiliyoruz? Önce ona bir bakalım. Bakın kotanjant alfa. Buradan da yine neyi bulabiliriz? Tanjant alfanın değerini bulmaya çalışalım. Tanjant alfanın değerini bulmak isteyen bir öğrenci ne yapmalı arkadaşlar? Buraya bir harf verelim. A diyelim. Buraya da B diyelim. Şimdi tanjant alfa neye eşit? Yazalım önce. A bölü B eşit. Onu bir yazalım. Tanjant alfa eşittir A bölü B. İyi de buraya göre Öklit hakkımız var mı? Var. Buradan B'yi yalnız bırakalım isterseniz. B neye eşit arkadaşlar? A bölü tan alfa'ya eşit. Peki Öklid'e göre B kare neye eşit? B kare uzunluğu bakın. B'nin karesi eşittir diyelim. B kare uzunluğu A ile neyin çarpımına eşit arkadaşlar? Bu tarafın, yani 100 artı 200 kot alfanın çarpımına eşit. Biz buradan B kareyi böyle bulabiliriz. B yerine A bölü tan alfa yazarsak eğer, karesini de alırsak A kare bölü tan kare alfa eşit olacak A çarpı 100 artı 200 kotanjant alfaya. Şu A'lardan birini sadeleştirelim. Tan kare alfayı da karşıya atalım. Yani benim A dediğim uzunluk arkadaşlar 100 tane tan kare alfa çarparak geliyorum bakın. Artı 200 tane Tan kare çarpı kot. Şimdi tan kare çarpı kotu da tan çarpı kot çarpı tan diye yazarsınız eğer. Şöyle yazalım, onu da gösterelim. Tan alfa çarpı kot alfa, bir tane daha tan alfa var değil mi? Tan kareydi. Burasının 1 olduğunu biliyoruz. O zaman A dediğim uzunluk 100 tane tan kare alfa artı 200 tan alfa oldu. Güzel. Ben ne arıyorum arkadaşlar? Bakın. A artı 100 artı 200 kot alfayı arıyorum. Yani 100 tane tan kare alfa artı 200 tan alfa artı 100 artı 200 kot alfa değerini arıyorum. Bu ifadenin değerini bana metre cinsinden bulacak, metre cinsinden yazabileceğim bir değer lazım. Bu arada bunlar santimetre olduğuna göre metreye çevirelim. 100 santimetre biliyorsunuz 1 metre yapar. O zaman tan kare alfa artı 2 tan alfa artı 1 artı 2 kot alfa var burada, öyle değil mi? Şimdi bunu düzenleyelim. Bunu nasıl düzenleyeceğiz? Bakın tan kare alfa artı 2 tan alfa artı 1, 1 artı tan alfanın karesidir, öyle değil mi? 1 artı tan alfanın karesi artı 2 tane kot alfa. Şimdi bunu nasıl ifade edebiliriz? 1 artı tan kare alfa. Hatta şöyle yapalım bakın. Direkt bulabileceğimiz şeylerden gidelim. Tan kare alfa artı 1 var bakın burada. 1 artı tan kare alfa yerine sekant kare alfa yazabilirim. Artı 2 parantezinde tan alfa artı kot alfa oldu. Güzel. Tan alfa kot alfayı da isterseniz şöyle yazın bakın. Sin bölü kos. Daha önce çok sık yaptık bundan. Artı kos bölü sin şeklinde yazabiliriz. Payda eşit derseniz eğer ne olur arkadaşlar? Sekant kare alfa artı 2 çarpı. Şimdi bakın bunu sin ile çarpacağız. Sin kare alfa. Burayı kosla çarpacağız. Kos kare alfa. Toplamları 1 olacak. 1 bölü sin alfa çarpı kos alfa. Bunu da böyle yazalım isterseniz. Daha rahat olacaktır. O zaman cevabımız ne oldu bakın? Sekant kare alfa artı 2 çarpı 1 bölü sin yerine kosekant yazabiliriz. 1 bölü kos yerine sekant alfa yazabiliriz. Yani bizim istediğimiz T1 T2 uzunluğu sekant kare alfa artı 2 kosekant alfa artı çarpı sekant alfa oldu. Yani doğru cevabımız C seçeneği oldu. Ne yaptık aslında? Burada bulduğumuz değerler de doğruydu ama bunu şıklara uydurmuş olduk. Şıklardaki ifadesine benzetmeye çalıştık. Bu şekilde bulabiliriz. Dördüncü sorumuzun cevabını da C seçeneği olarak ayarlamış olduk. Gelelim 5. soruya. 5. soruda tan alfanın değeri isteniyor. ABC bir üçgen, bir diklik verilmiş bakın. ABC açısı DAC açısının iki katı 2 alfa verilmiş. Tan alfa değeri nedir diye soruluyor. Buna benzer daha önce sorular çözmüştük arkadaşlar. Ne diyebiliriz ya da nasıl bir şey yapabiliriz? Aslında yarım açı biliyor olsak mesela bu soru bizim için çok zor bir soru olmaktan çıkacak. Hiçbir hamle yapmamıza gerek bile kalmayacak. Ama şu anda yarım açı bilmiyoruz. Yarım açı bilmediğimiz için nasıl bir şey yapalım diye düşünelim. Şöyle bir şey yapsak arkadaşlar. Eğer ben buradan 2 birimlik bir parça ayırsam, tabana inilen dikme tabanı iki eşit parçaya böldüğü için burayı da alfa olarak ayarlamış olurum. Öyle değil mi? Çünkü tabana inilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölüyorsa açıyı da iki eşit parçaya böler. Hatta üçgenimiz nasıl bir üçgendir? İkizkenar bir üçgendir. Bu şekilde burası da bir birim olacak. Şimdi tan alfanın değeri isteniyordu benden. Bakın ne yapalım burada biliyor musunuz? Burada şunu yapalım. Şuraya A diyelim. Buraya A diyelim. Bu soruyu sinüs teoreminden rahatlıkla çözebiliriz gibi geliyor. Bakalım nasıl çözeceğiz? Sinüs teoremi bu soru için uygun mudur değil midir? Bunu hep beraber göreceğiz. Şimdi ne diyeceğiz arkadaşlar? A'nın yani şu üçgende A'nın sin 2 alfaya oranı şuradaki 1'in şuradaki açının sinüsüne oranına eşit. Ama ben buradaki açıyı bilmiyorum. Buradaki açıyı bilmediğim için sinüs teoremini şimdilik bir kenara bırakalım. Ya da başka bir şey düşünelim. Ne düşünelim? Açıları yazarak gidelim. Buradaki açıyı bilmediğim için açıları yazarak ilerleyelim. Nasıl yazarak ilerleyelim? Ne demek bu? Hemen şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi bakın burası 2 alfa ise biz buraya 90 eksi 2 alfa diyebiliriz. Şuranın toplamı tamamı yani mavi ile çizdiğim açı 90 eksi alfa oldu. Şimdi üçgenin iç açılar toplamı 180 olacağı için şuranın da zaten 90 eksi alfa olduğunu biliyoruz. Doğal olarak ne oldu bakın ikizkenar bir üçgen yakaladık. Şu 2'yi de silelim buradan. Çözüm uzatmanın bir anlamı yok. Şimdi o zaman ne olur arkadaşlar? Burası 5 birimse eğer burası da 5 birim olacaktır ikizkenar olduğuna göre. Burası 3 birimse buraya 4 kaldı. Artık bakın rahatlıkla tan alfanın değerini bulabiliriz bu üçgenden. Nedir tan alfanın değeri? Karşı bölü komşu yani 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Rahatlıkla bir çözüm yapabiliriz. Dediğim gibi başka yollara gidebilirsiniz. Oradan geriye dönüp farklı bir şey bir yoldan çözmeye çalışabilirsiniz soruyu. Geometri ve trigonometri sorularında ilk yaptığınız yöntem her zaman doğru olacak diye bir şart yok. Ya da kısa yol olacak diye bir şart yok. ABC ikizkenar dik üçgen verilmiş. Tamam. Burası 45 derece. Burası 45 derece. Tanjant alfanın değeri 4 bölü 3 olarak verilmiş. Tanjant alfanın değeri 4 bölü 3. Bakın alfa bir dik üçgenin içinde değil. Ancak tanjant alfanın değerini vermiş. Tanjant alfanın değerini verdiğine göre acaba alfayı bir dik üçgenin içine koysak mı? Nasıl yapacağız? Şuradan dikmemizi indirelim. Şimdi tanjant alfa 4 bölü 3 ise ben buraya 4K diyeceğim. Buraya 3K diyeceğim. O zaman burası 7 eksi 3K olacak. Öyle değil mi? 7 eksi 3K kadar. Peki burası da 45 derece olacağına göre şuranın bakın 7 eksi 3K'nın neyi vermesi lazım? 4K ile aynı olması lazım. Şurada bakın ikizkenar üçgen yakaladık çünkü.
O zaman 7K eşittir 7'den K'nın ne olduğunu buluruz? 1 olduğunu buluruz. Bakın bu üçgende burası 3K, burası 4K ise x dediğimiz uzunluk 5K olacak tabii ki. O zaman ben K'yı 1 bulduğuma göre 5K uzunluğu ne olur arkadaşlar? Tabii ki 5 olur. Doğru cevabımız D seçeneği olacak 6. soru için. 7. soruya bakalım. 7. soruda AOC açısının beta verilmiş. Tanjant alfa 4 bölü 3 olarak verilmiş. Kare verilmiş. Tamam. Kare sorularında ne yapıyorduk? Eşlikleri kullanıyorduk mutlaka. Burasını uzatalım yine. Buradan böyle dikmemizi yine çekelim. Burayı yine birleştirelim. Eşlik. Bu çizdiğimiz 4 dik üçgenin 4'ü eş biliyorsunuz. Hipotenüsler eşit olduğu için. Tanjant alfa 4 bölü 3 olduğuna göre buraya 4 yazalım. Buraya 3 yazalım. Yani alfanın karşısı daima 4, beta'nın karşısı daima 3. O zaman burası 3 olacaktır. Burası 4 olacaktır. Şuraya beta diyeceğiz çünkü. Buraya alfa diyeceğiz. Beta demeyelim. Fatih'i kullanmış soru. X açısı diyelim. Burası da alfa olacak. Burası yine x olacak bakın. Burası yine alfa kadar olacak. Ne demiştik? Alfanın karşısı daima 4. Burası 4 birim. Burası 3 birim. Burası yine 4 birim. Burası yine 3 birim olacak. Ne istiyor bizden arkadaşlar? Beta'nın tanjantının değeri. Şimdi beta'nın tanjantını bilmiyorum ama beta'yı 90'a tamamlayan şuradaki kırmızı açıyı görebiliyor musunuz? Şu açı 90 eksi beta kadardır. Şu üçgenden 90 eksi beta'nın nesini bulmam gerekiyor? Kotanjantını bulmam gerekiyor bakın. Kotanjant 90 eksi beta komşusu olan 7'nin 4'e oranı. Bunun bölge işaret isim incelemesini yaparsanız birinci bölgede işaret artı isim değiştirecektir. Tanjant beta o zaman 7 bölü 4 olarak bulunmuş olur. Yani direkt cevabı vermiş oluyor size soru. Doğru cevabımız E seçeneği olacak 7. soruda. Geldik 8. soruya. 8. soruda beta'nın tanjantı 3 bölü 4 olarak verilmiş. Herhangi bir uzunluk vermediğine göre 4 bölü 3 olarak verilmiş. Özür dilerim. Burayı 4, buraya ne alabiliriz? 3 alabiliriz. Burası ne olacak bizim için? 5 olacak. O zaman burası da 5 olacak. Kare sorularını çözdüyseniz eğer kare konusunda eşlik kullanarak yapabileceğiniz çözümler vardır. Mesela eşlik kullanabiliriz bu soruda. Veya ne yapabiliriz arkadaşlar? Alfayı bir dik üçgenin içine koyabiliyor muyuz? Ona bakabiliriz. Şimdi alfayı bir dik üçgenin içine koyup koyamadığımızı nereden anlayacağız? Öklit hakkımız var dikme uzatırsak. Başka ne yapabiliriz diye düşünelim. Birazcık düşünmemize izin verin. Şimdi alfayı bir dik üçgen içine şu anda koyamıyoruz. Ancak ne yapabilirim? Alfanın komşusu olan şurayı koyabilirim mesela. Burayı koymak için de bir dik üçgen içine koymak için de ne yapmamız lazım? Yine bir dikme çekmemiz lazım, öyle değil mi? Oradan da benzerlik yapmamız lazım. Öyle yapmak yerine şunu tavsiye edelim o zaman. Şuradan direkt dikmemizi gönderelim yukarıya. Aşağıya dikmemizi gönderelim. Sonuçta aynı şekilde işlem yapacağız iki türlü de.
Şimdi şuraya h diyelim isterseniz. H'ı rahatlıkla bulabilirsiniz. Nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Bu üçgenin alanı, bakın AEB üçgenin alanı nasıl bulunur? 3 çarpı 4 bölü 2 ile bulunur. Ya da aynı alan 5 çarpı h bölü 2 ile bulunur. Yani bizim h dediğimiz kırmızı uzunluk 12 bölü 5 birimdir. Şuraya 12 bölü 5 yazdık. Peki şu kenar 5 ise bunun tamamı da 5 değil miydi? Yukarıdaki şu uzunluk nasıl bulunur? 5'ten 12 bölü 5 çıkararak bulunur. Tabii ki burası da 13 bölü 5 olacaktır. Burayı bulduk bakın. Neye ihtiyacım var? Şurayı da bulursam tanjant değerini bulabiliyorum. Burayı bulmak için ne yapabiliriz? Tabii ki hemen şunu kullanabiliriz. Bakın Öklid'in bir daha bağıntısı ne diyordu? 3'ün karesi, buraya x derseniz x çarpı tamamı diyordu, öyle değil mi? Yani 9 eşittir x çarpı 5 derseniz x uzunluğu da 9 bölü 5 olarak bulunur. O zaman şu uzunluk da 9 bölü 5. Artık şu üçgenden tanjant alfayı rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Nedir karşısı? 13 bölü 5. Tanjant alfa değeri 13 bölü 5'in 9 bölü 5'e oranı. Bölü 5'leri götürürseniz eğer 13 bölü 9 olarak, yani B seçeneği olarak bulunacaktır. Sanırım en kısa yol bu şekilde olmuş oldu. Ya da şu anda aklımıza gelen yol bu. Daha kısa bir yol belki sinüs teoremi ya da o tarz bir teoremle yapılabilirdi. Bakıyorum ama çok da sinüs teoremi sorusu gibi görünmüyor. 9. soruya geçtik arkadaşlar. 9. soruda AB'yi 3 olarak verilmiş, 1 olarak verilmiş. Tanjant alfanın değeri nedir diye soruluyor. Bir kere dikdörtgen. Dikdörtgen olduğuna göre buradan dikme indirirsem, bakın açıları da yazacağım. Net bir şekilde göreceksiniz. Buraya ben x açısı dersem, şuraya y dersem, x artı y 90, burası da x olacaktır, burası da y olacaktır. Burası x ise 90'a tamamlayan burası da y olacak, burası da x olacak. Bakın şuradaki üçgenle buradaki üçgen daima eştir. O zaman buradan indirdiğiniz BE yüksekliği ile yeni indirdiğiniz dikme de birbirine eşit olacaktır. Yani orayı bulabilirsek eğer rahatlıkla ne diyebiliriz? Artık diğer kenarları da bulabilirim diyebiliriz. Şimdi hatta şu uzunlukla da şu uzunlukla da bu uzunluk birbirine eşit olacaktır. Eş üçgenler oldukları için. Öyle değil mi? Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Hemen sizinle beraber bu uzunlukları bulabiliyor muyuz? Hangilerini bulabiliyoruz? Onlara bir bakmaya çalışalım. Şimdi bakın burası 1. Burası 3. Hipotenüs tamamen kök 10'a eşit. Hipotenüs kök 10 olarak bulmuş oluruz. Öte yandan hipotenüse kök 10 dedik. Şuralarda bir harf verelim isterseniz. Buraya A diyelim. Buraya isterseniz B diyelim. Burası da A kadar olacak. Öyle değil mi? Bunları da yazdık. Şurası da B kadar olacak.
Şimdi ne hakkımız var arkadaşlar? Öklit hakkımız var. Öklit hakkımız var. Öklit hakkımızı kullanalım isterseniz. A'yı bulalım. Şuradaki 1'in karesi A çarpı tamamı. Bakın tamam derken Öklid'i şuradan yapıyorsunuz. Unutmayın. Yani 1'in karesi olan 1 eşittir A çarpı kök 10'a eşit. Yani benim A dediğim şey aslında 1 bölü kök 10. Burası da 1 bölü kök 10. O zaman şu uzunluk kök 10'dan 2 bölü kök 10'u çıkararak elde edilir. Kök 10 eksi 2 bölü kök 10 derseniz eğer ne olur arkadaşlar? Bakın 10'dan 2 çıkarım 8 bölü kök 10 olur. Kırmızı uzunluğu 8 bölü kök 10 buldum. Tamam, buradan B'yi de bulabilirim. Şuradan bakın A kare artı B kare 1 değil mi? A neydi? 1 bölü kök 10. Karesi 1 bölü 10. Artı B kare eşittir 1 derseniz buradan B kare eşittir 9 bölü 10 olur. B dediğim sayıda ne olur arkadaşlar? 3 bölü kök 10 olur. Tamam, burayı da buldum. Burası da 3 bölü kök 10. Artık rahatlıkla tanjant alfayı bulabilirsiniz. Bu üçgende bakın karşısı 3 bölü kök 10, komşu 8 bölü kök 10. Bölerseniz birbirine 3 bölü 8 olarak tanjant alfa değerini rahatlıkla bulabilirsiniz. 10. soru yine bir alanın alfa türünden eşiti isteniyor bizden. Birim çember verilmiş. Tabii ki her soruda olduğu gibi. Bu gibi sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Taban belirleyebiliyorsak taban belirliyorduk. İki üçgen olarak bakmaya çalışıyorduk olaylara. Tabii ki taban belirleyebiliyoruz. Tabanı ne olarak alalım arkadaşlar? Tabanı OA uzunluğu olarak alabiliriz. OA uzunluğu bir birim çünkü. Öyle değil mi? Şimdi bakın buradan dikmemizi indirelim. Şuradan da dikmemizi indirelim. Öncelikli olarak ilk üçgenim AOC. AOC üçgeninin alanını hesaplamaya çalışacağım. Şimdi tabanın bir birim. Yani burası. Peki bu üçgen birim çember olduğuna göre bu üçgende şu kenar ne anlatıyor bize? Kos alfa anlatmıyor mu arkadaşlar? Kos alfa karşı tarafta sin alfa. Şu uzunluk kos alfa kadar olduğuna göre bu uzunluk yani yüksekliğim de kos alfa kadar olacak. O zaman alan OC uzunluğu yani alan OC'nin değeri 1 çarpı kos alfa bölü 2 olacak. Yani AOC üçgenin alanı kos alfa bölü 2. Bu bir dursun elimizde ve ben bunu sileyim. Şimdi bu üçgen alanını hesapladık. Şurası 1. Şimdi bana bu uzunluk lazım bakın. Bunun yüksekliği olarak da buraya alacağım. Peki burayı nasıl bulacağız? Bakın ters açıyı kullanalım. Burası alfa ise, burası alfa ise eğer bunun arkasındaki açı neresi bunun arkasındaki açı? Şuradaki açı değil mi? Hayır, buradaki açı değil. Bunun arkasındaki açı şuradaki açı.
Bakın makas var burada. Burası da alfa kadar olacak. Buradan bu uzunluğu bulma şansımız var mı? Alfayı kullanarak bu uzunluğu bulabilir miyiz arkadaşlar? Alfayı kullanarak bu uzunluğu bulmak zor gibi görünüyor. Alfa, şuradaki açıya da alfa dediniz. Alfanın şu anda hiçbir şeyi değil burası. Ancak bunun komşusu olan şurası 90 eksi alfa. Şuradaki açıda otomatikman alfa olmadı mı? Z'den de bunu yakalayabilirsiniz. Burası 1 olduğuna göre bakın. Şu uzunlukta bakın şu üçgende ne anlam ifade ediyor? Komşu bölü hipotenüsten burası yine kos alfa olmaz mı? O zaman şu taradığım üçgenin alanında tabanı 1, yüksekliği yine kos alfa olan bir üçgen. Yani bir kos alfa bölü 2. Diğer kos alfa bölü 2 ile toplarsanız ne olur arkadaşlar? 2 kos alfa bölü 2'den alanınız kos alfa olarak bulunmuş olacaktır. İki parça olarak düşündük bunu. İki parça olarak düşündüğünüzde alfanın ters açısını taşıdığınızda rahatlıkla alanı söyleyebiliyorsunuz. <coughs> 11. soru. Arksin eksi 1 bölü 2. Biliyorsunuz sinüs 1 bölü 2 30'un sinüsü. Eksi olduğu için ne diyeceğiz? Eksi 30 diyoruz buna. Kosinüs eksi 1 bölü 2. Biliyorsunuz ki 60'ın kosinüsü 1 bölü 2 ama eksi olduğu zaman ikinci bölgede düşüneceğiz. Buna da ne diyeceğiz tabii ki? 60'ın ikinci bölgedeki temsilcisi 120. O zaman toplamlarında 90 derece olarak söyleyebilirsiniz. Yani 11. sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Son sorumuz 12. 1 artı tan kare. 1 artı tan kare yerine hemen sekant kare yazıyorum. Hatta burada sekant kare yazayım. Aşağıya sekant kare yerine 1 bölü kos kare olarak yola devam edelim. Sekant kare yerine de 1 bölü kos kare yazıyorum. 1 bölü kos kare x çarpı kosinüs üzeri 4x artı 1 artı kot kare yerine tabii ki kosekant kare yazabilirim. Kosekant kare yerine de 1 bölü sin kare yazalım. Çarpı sinüs üzeri 4x. Bakın bunları sadeleştirdiğinizde buradan kos kare gelecektir. Diğer taraftan da sin kare geliyor gördüğünüz gibi. Toplamları yine 1'e eşit olacak. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak 12. soruda.